Benim standart sorumdur. Öncelikle Münih'e hoş geldiniz. Münih'te olmak nasıl bir duygu?
Vallahi Münih'te olmak demek beni kafamda yapmadan duramadığım bir şey yapmak için davet edildiğim yerde büyük bir sorumluluk duygusuyla şaşırmadan, etmeden düşüncelerimi derli toplu bir şekilde anlatmam için bir olanaktır. Bir davettir ve sorumluluk hissidir. Onun getirdiği mutlu bir gerginlik içindeyim ama iyi geçti, anlattım yani.
Evet. Peki hocam, şimdi siz Türkiye'de de söyleşilere katılıyorsunuz. Böyle Almanya'nın sizin için bir farklı etkisi oluyor mu yoksa herhangi...
Yok, olmaz, olmaz. Hayır.
He, olmuyor.
Yani gelen sorudaki zeka, neye ihtiyaç duyulduğu, orada neyin eksik olduğu.
Evet. Evet.
Yani bizim orada seyirciyi anlamamız gerekiyor.
Evet.
Onlar neyi duymalılar?
Evet.
Duymak istediği şey olmayabilir. Duymamak istediği şey de olabilir.
Evet.
Ama ihtiyacı olan şeydir.
Evet.
Onu bulabilmem gerekiyor genellikle.
Evet. Peki hocam şeyi soracağım. Şu an Türkiye'de sanatçı olmak tabii ayrı bir üzerinizde bir sorumluluk da hissediyorsunuz. Bazen hatta böyle sosyal medyadan sanatçılara yükleniliyor da. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz hocam?
Ay çok onun dışındayım ya. Ben yani çok dışındayım.
Ha, ha, ha,
Yani o aktüelitenin genel olarak dışındayım.
ha.
Siyasi dalgalanmaların, hareketlerin, hislerinin çok dışındayım. Ben inandığım, bildiğim gibi yaşamakla çok mutlu olan bir tek çocuğum. O yüzden de pek etkilenmiyorum.
Evet,
Ama öğrencilerime, konferans verdiğim zaman konuştuğum yerlerde düşüncelerimi aktarmaya çalışıyorum.
evet,
Ama güncel değil, daha yaşamsal, varoluşsal temel şeyler ilgimi çekiyor.
evet. Hatta hocam ben şeyi biliyorum. Sosyal medyayla da galiba pek aranız iyi değil anladığım kadarıyla.
İşte 10-15 bin tane takipçim var. Oraya sevdiğim kitapları koyuyorum, konserlerimi koyuyorum. Müzik, edebiyat, felsefe, bir de tiyatro işte. Benim hayatım bu.
Hayatımız var. Hocam son yola gideceksiniz. Fazla tutmak istemiyorum. Az önce sahnede Büyük Üstad Cem Yılmaz'la ilgili çok güzel sözler söylediniz. Ama ben bu röportaja da onu ilintelemek istiyorum. Cem Yılmaz'la sanıyorum iki projede yer aldınız değil mi hocam?
Evet.
Nasıldı bu iki projede yer almak?
Mükemmel bir ev sahibi, mükemmel bir yazar, şahane bir yönetmen, harika bir rol arkadaşı ve çok nazik, çok saygıdeğer bir varlık.
Evet.
Çok değerli bir şey Cem Yılmaz. Çok.
Peki hocam, Erşan Kuneri'nin abisi olmak nasıl bir şey?
Ha, çok komik.
<laughs>
Şimdi biz yıllarca seyrettiğim bir adam. Filmlerini seyrettim. Çocuk pek yakında filmini çok sever.
Evet, evet,
Hani filmde çocuk var diye bütün filmlerine gülüyoruz, ediyoruz. Derken bir gün bir telefon geliyor. Ben şaka yapıyor. Arkadaşlarım beni işletiyor zannettim.
evet, evet,
Meğerse oymuş. Ve bana o filmdeki rolü teklif etti. Ve filmdeki senaryoyu okuduğumda rolü sanki benim hayatım A'dan Z'ye öğrenmişti.
Röportajlarım, yazdığım roman beni biliyordu. O kadar içeriden yazmış ki rolü bana. Arkadaşlarım seyretti, dediler ki bu rolleri, lafları sen mi yazdın, replikleri? Yok dedim, hepsi Cem Yılmaz'ın.
Evet.
Bu kadar dikkatle, itinayla işini yapan süper bir karakter.
Hocam son sorum. Şimdi Erşan Kuneri özellikle şimdi günümüzde birazcık yine de cesur bir dizi. Hatta bir ara bu siyasilere de sirayet etmişti. Erşan Kuneri'nin lafları, sözleri açık saçık buldular.
Açık saçık mı buldular? Biz eski adamız. Ben 64 doğumluyum. Biz küfür ruhun yelpazesidir.
Evet. <laughs>
Bu Nisa Serezli'nin bir oyundaki repliğidir.
Evet.
Ya tatlı kaçık ya cennetlik kaynana.
Evet, evet, evet.
Ya küfür aslında bir yerde bir şeyi tam olarak anlatır bize. Can Yücel böyledir.
Evet.
Küfürbaz olunsun demiyorum ama bir de Erşan denen adam zaten 70'lerin seks filmlerinin ortasındaki bir karakter.
Evet.
Artık onu da yani derli toplu anlatmak hiç inandırıcı olmazdı. Önemli olan bizim oynadığımız karakterin aklına girmemiz, onun kafasıyla düşünmemiz, onun içinden konuşmamızdır. Cem'in yaptığı şey sadece rol.
Evet.
Yani yoksa yani milyoner oldum artık küfürbazım falan.
<laughs> Öyle bir... <laughs>
Böyle bir şımarıklık değil yani. Bilakis bir sorumluluk. Bir karakterin hakikatine dair duyulan sorumluluk.
Evet. Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bugün Münih'te ilk defa düzenlemiş olduğumuz Münih Tiyatro ve Kitap Festivali'ne değer kattınız, renk kattınız.
Sağ olun.
Umuyorum bu festival bundan sonra yıllarca devam eder ve sizi de bu festivalin onur konuğu olarak yıllarca Münih'te görürüz.
Keşke. Aman.
Çok sağ olun hocam.
Sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun.